Merhaba arkadaşlar, bugün e, videoda da TikTok'ta dediğim gibi bugün sizlerle bu masayı böyle düzenliyoruz ama tripod lazım. İlk başta tripodun ışığını açalım ki güzel ışık desteği olsun. Bize bayağı da ışık desteği oluyor burada. Şimdi ben e, bunu takıp geliyorum. Şimdi hatta direkt şöyle tutayım. Evet, şimdi ilk başta şunu boşaltıyoruz. Bakın burada sıkışmış mesela. Burayı biz buradan mesela. Neyse, bunu çıkaralım. Düşüyordu az daha. Evet. Ben buraya böyle, burayı ya da burayı böyle raf olarak kullanmayı düşünüyorum. Direkt ikisini böyle kullanmayı düşünüyorum. Bunu da şöyle koysam. Hatta arkadaşlar bunun arkasına da şöyle kağıtları koysam. Bence böyle oldu. Burada bunlar da bayağıdır var. Artık bunları şuraya koyalım. Buraya posterler sığmıyor ki işte. Şöyle posterler sığarsa her şey okeydir. Burada böyle bir sipariş paketi var. Bir tane yerden almıştım. Bende de henüz paket olmadığı için ve her an sipariş gelebileceği için bunu atmadım. Bir tane sleeve var. Sonrasında sleeve yerine kullanmaya çalıştığım bir şey var. Bunları da şu şekilde bir koyalım. Yani şuraya. Bu tabii ki de burada kalacak. Arkadaşımın el yap, yani boyadığı falan bir şey. Şu kaplumbağa. Bu arada şu fotokartları atmayı düşünüyorum. Bunu. Ay arkadaşlar size bir tane göstereceğim. Mesela şu çok iyi değil mi ya? Nerede o? Neyse bulunca atarız. Şimdi fotokart gerçek olanlar ya. Yani gerçek derken şöyle olanlar. Şöyle dizeyim.
Arkadaşlar ben bu arada daha şey bir şey düşündüm, böyle daha pratik bir şey. Bunu bayramdan sonra yapmayı düşünüyorum. Böyle Temu'dan şeyler alıp böyle şey satmayacağım da, K-pop satmayacağım da işte böyle photocard gibi şeyler, photocard ama böyle e, My Little Pony gibi bir şeyleri. Bir de Sanrio'luyu satacağım. Öyle yapmayı düşündüm. Bir şey diyeceğim, benim burada rozem vardı, o nerede? Yok. Buna benziyordu. Şurada, şuraya da atacaklarımı koyayım. Arkadaşlar bulamıyorum. Bunu, işte burada. Işık kapandı. İşte benim en sevdiğim P C'lerimden. Şimdi bunları toplayalım ve buraya bir koyalım. üç, iki, bir. Koydum. Şimdi şu şeyleri bir toplayayım çünkü benim kardeşim bu şeylerin kutusunu kullanacağı için arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ışığın pili bitti. Bir de şöyle bir set vardı. Onu da topladım. Bu da oldu. Şimdi şunu şu şekilde olanlar. Aşağıya Blackpink olanlar. Hı. Jennie. Tamam. Nereden bunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Bunları da şöyle koyacağız. Bu arada şu Jennie'ye bakar mısınız? Ne kadar garip değil mi bana göre? Yani daha ilk defa böyle bir Jennie görüyorum. Şöyle bilmediğim birkaç grup var. Onların şeylerini de toplayacağım.
Aa arkadaşlar bakın şu gruptan bir tane daha çıktı. Burada da Blackpink var. Ay yoruldum vallahi ya. Bunlar da gene gidecek olanlar. Bunlar da şunu kalsın, gitsin, bu kalsın. Bunu da şuraya koyayım. Şimdi şu büyük kartlardan. Bunların önleri de Blackpink, arkası e, Baby Monster arkadaşlar. Hatta bakın mesela burası Baby Monster, burası da Jisoo. Karıştırdım. Bu birazcık şey olmuş ama da bunu şöyle koyalım. Bu çilekli seninle gelsin. Bunlar da hediye vereceğimiz şeylerden birkaç bir şeyler. Şunları da topladım bu arada. Ay yoruldum arkadaşlar bu arada ya. Bir türlü alamadım şurada ya. Hı. Bu arada e, çekişim birazcık e, sallanıyor olabilir. Yani zor şartlar altında çekiyorum. Çünkü bir elimle iş yapıyorum yani. Hatta arkadaşlar şu an karar verdim. Bunları hediye koyacağım. Yani şurada kalsın bunlar da. Şu da hediyeliklerden. Şu.
Evet arkadaşlar, bunları da yani şu şekilde yaptık. Burada da hediye konacak birkaç bir şey var. Bunları da hemen koyalım. Şunu da koyalım da. Şu sleeve kalsın. Ben bunu bir şuna koyup geliyorum. Evet koydum. Bunları şöyle koyacağız artık arkadaşlar. Ay yanlışlıkla videoyu duraksatmışım. Ay açı ne kadar kötü oldu şu anda. Bir dakika şurayı bir düzeltip geliyorum. Nedeni buldum arkadaşlar. Yanlışlıkla sıfır virgül dokuz x almışım da. Şurada benim kartım ve e, telefonum var. Kılıfım var. Bunun kapağı gene kaybolmuş ya. Kapaksız kolonyalardan nefret ederim ama yapacağım bir şey yok. Ay, kokusu bir baydı şu anda. Evet arkadaşlar, bu arada daha bitmedi. Burada zaten şeylerim var. Burada da birkaç hediyelik şeyler var mesela. Burayı da kullanıyorum. Bunu da arkadaşlar şu köşeye koymayı planladım. Yani sipariş geldiğinde kullanılır olabilir diye. Bu arada burada da bir kutu var. Bu anı kutusu, bu da çöp niyetine kullandığım bir şey işte.
Aslında böyle bir dekoratif bir şey olabilir de. Üstünü kapatmak lazım. Ve kenarlarını. Tekrar tekrar. Bu akımı çekiyordum bir aralar, yani çekmeye çalışmıştım. Bir aralar dediğim de bugün takmıyorum pek fazla. O da güzel oldu sanki ya, baksanıza. Mesela şöyle de durabilir mesela. Ama üstü birazcık rahatsız etti neredeyse yani. Mesela kalsın mı burada böyle? Şimdilik bir kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü içine de hatta arkadaşlar buna çekiliş şeyleri koyalım. Bu da kalsın. Buraya çekiliş kağıtlarını koyarım. Bunları da atmak yerine aranızdan bir kişiye çekiliş yapacağım. O zaman çekiliş vakti gelmiştir. Ama bunu cidden atmalı mıyım? Neyse ben bunu geri tamir edeyim. Evet, o zaman gösteriyorum. Arkadaşlar bunu tamir edeceğim bu arada, canınızı sıkmayın. Bu beşli P C setini kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler: bir. Beni takip etmek. iki. E, videolarımı, videomu beğenmek. üç de adınızı yazmanız, yani öyle bir şey. O yüzden hemen bence çekiliş, çünkü birkaç gün sonra açıklanır, yani maksimum beş gün diyeceğim. beş günde de dayanamam ben. O yüzden koşun hadi. Bay bay. Bu videom bu kadardı. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Bu arada saçımı falan da bayağı dağılmış. Ay daha kapatmamış mıyım? Hala izliyorsan lütfen beğen.